Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bazında insan hakları ile ilgili kısa bir sunum yapmak istiyorum. Malumunuz Avrupa İnsan Hakları kararları üye devletler için bağlayıcıdır. Ne var ki bu kararlar ulusal hukuk düzeninde derhal sonuç vermez. Ulusal mahkeme kararlarını, düzenlemeleri ya da kanunları hükümsüz kılmaz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin insan haklarına yönelik bir ihlalin olduğunu tespit ettiği kararın iyi niyetle, yani tam olarak ve süratle infaz edilmesi için uluslararası hukuk anlamında bir yükümlülük getirir. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesine göre sözleşmeye taraf tüm devletler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymaya mecburdurlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir kararının infazı mahkemenin hükmettiği adil tazminatın ödenmesiyle sınırlı da değildir. Söz konusu üye devletin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının tam anlamıyla infaz edilmesini temin etmek için başka tedbirler, bireysel ve genel tedbirler alması gerekir. Bireysel anlamda alınan tedbirler bir ihlalin sonuçlarını ortadan kaldırmaya yönelik alınması gereken tedbirlerdir. Örneğin bir sanığın haklarının ihlal edilmesi nedeniyle serbest bırakılması ya da yargılamanın yenilenmesi, genel tedbirler ise gelecekteki benzer ihlalleri önlemek için alınması gereken tedbirlerdir. Örneğin mevzuat değişikliği, mahkemenin içtihatlarının ya da idari uygulamanın ve benzeri değişikliklerin yapılması gibi. Dolayısıyla Avrupa Konseyi'nin yürütme organı olan Bakanlar Komitesi kararların infazının denetiminden sorumludur.
Bakanlar Komitesi'nin rolü kararların infazının denetlenmesi ile sınırlıdır. Yani bu komite bir kararın uygulanıp uygulanmadığını tespit eden komitedir. Bu müşterek bir çalışmadır. Bir kararı infaz etme yükümlülüğü kararın tam anlamıyla infazını gerçekleştirecekleri yolu seçme özgürlüğü bulunan üye devletlere düşer. Eğer bir üye devlet bir kararı uygulamazsa Bakanlar Komitesi ilgili üye devlete siyasi ve diplomatik baskı uygular. Taraf bir devletin bir kararı uygulamaması gerçekten de sözleşmeye taraf tüm diğer devletlere yönelik bir yükümlülük doğurur. Dolayısıyla Avrupa Konseyi üye devletlerin yüksek mahkemelerinin, özellikle de anayasa mahkemelerinin bu süreçte oynadıkları önemli rol anlaşılabilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihadı uyarınca anayasal hak ve özgürlüklere ilişkin yapılan geçerli yoruma dayanarak sözleşmeye uygun yargısal uygulamaların gelişmesi ve insan haklarına uygun hukuki külliyatın oluşması yalnızca bireysel hakların korunması için gerekli olmakla kalmayıp aynı zamanda uluslararası, Avrupa ve ulusal boyutlarıyla hukukun üstünlüğünün vazgeçilmez bir unsurudur. Anayasa Mahkemesi'nin alt mahkemeler üzerinde kendi yetkisi bakımından yol gösterici mahiyetteki duruşu mahkemeler hiyerarşisi ilkesinin de bir sonucudur. Hukukun üstünlüğüne göre hareket eden bir devlette Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına ve yorumuna direnmenin yeri yoktur. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi kararları sadece umumi mahkemeleri değil, aynı zamanda yürütme erki dahil olmak üzere tüm devlet erklerini bağlar. Anayasa Mahkemesi'nin yetkisine yönelik bir müdahalenin Anayasa Mahkemesi'nin yetkisi ve hukukun üstünlüğü yönünden ciddi sonuçları olur ve devlet yapısının dengesini, güç dağılımını da etkiler. Nihayetinde demokrasiye zarar verir.
Bu açıdan bakıldığında Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının getirilmesi ulusal düzeyde etkili şekilde insan haklarının korunmasında önemli bir adımdı ülkemizde. İlaveten Avrupa hukuk sisteminin yakınlaşmasını ve bütünlüğünü sağlamak için olağanüstü bir araçtır. Tecrübe ile görülmüştür ki Almanya ve İspanya'dan gelen bazı bilim insanları, bazı konuşmacılar benim bu görüşlerimi de teyit edebilirler. Bireysel başvuru hakkına ilişkin bir sistem etkili şekilde işlediğinde iki önemli sonuç ortaya çıkar. Bir, tüm düzeylerdeki ulusal mahkemelerin Anayasa Mahkemesi'ne oluşturulan içtihadı izlemeleri beklenir. İki, Strasbourg'a gelen başvuru sayısının azalması sağlanabilir. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının getirilmesi Türkiye için temel bir reformdu. Ben bu temel reformu tekrar saygıyla kutluyorum. Yıllardan beridir Türkiye Avrupa Konseyi'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne en fazla başvuru yapılan ve aleyhine en fazla ihlal kararı verilen üye devletlerinden birisiydi. Halen de öyle. Bu hukuk yolunun getirilmesinin ardındaki esas amaç insan haklarının korunma düzeyini artırmak ve Strasbourg'a gelen başvuru sayısını azaltmaktı. Örneğin Uzun davasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yaptığı tespitler bu amaca ulaşıldığının ilk işaretiydi. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvuranların Strasbourg'a gelmeden önce ilk olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurmaları gerektiği kararına vardı. Dava uluslararası bir forma getirilmeden önce tüketilmesi gereken ulusal bir hukuk yolu olan bireysel başvurunun etkinliği böylece açıkça kabul edilmiş oldu. Anayasa Mahkemesi'nin bilhassa ifade özgürlüğü hakkı ile ilgili gelişen içtihadı, Twitter ve YouTube'a getirilen yasaklar, gözaltına alınan gazetecilerin serbest bırakılması gibi durumlar da söz konusu olduğunda Anayasa Mahkemesi içtihadının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile aynı ilkeleri ve standartları izlemek zorunda kaldığını göstermektedir. Anayasa Mahkemesi'nin ulusal düzeyde yüksek başvuru sayısını azaltma yönündeki yeterliliğini sürdürmesi için bu eğilimi izlemeye devam etmesi bekleniyor. Ayrıca alt mahkemelerin özellikle bu anlamda önemli bir rolü olan ilk derece mahkemeleri Anayasa Mahkemesi kararlarını izlemesi, aynı standartları ve ilkeleri uygulaması ve en önemlisi Anayasa Mahkemesi kararlarını tereddüt etmeden uygulaması insan hakları savunucuları tarafından ülkemizde beklenmektedir. Birkaç yıldır Avrupa Konseyi Anayasa Mahkemesi çalışmalarını desteklemekte, özellikle de sözleşmenin 13. maddesi bağlamında bireysel başvuruyu etkili bir hukuk yolu haline getirme ve bunu sürdürme konusunda desteklemeye halen devam etmektedir. Türk toplumunun mahkemeyi hak ve özgürlüklerin bir koruyucusu olarak kabul etmiş olduğunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Mahkeme bilhassa yargılama öncesi tutukluluğun aşırı uzunluğu, davanın ölçüsüz uzunluğu ve ifade özgürlüğü hakkı ile ilgili davalarda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihadını yansıtan çok önemli kararlar vermiştir. Gelecekteki kararların Türkiye'de bu hukuk yolunun etkiliğini sürdüreceğinden emin olma imkanının sağlanması şu anda günümüzde önemlidir. Ve bu oldukça zorlu görevi yerine getiren Anayasa Mahkemesi'ne ve hakimlerine şimdiden başarılar diliyorum. Bu bağlamda yine belirtmek isterim ki Avrupa Konseyi 1949 yılında malumunuz kuruldu. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 1950'de imzaya açılmıştı. 1953'te de yürürlüğe girmiştir. Taraf ülkelerin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uyumunu denetlemek amacıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi oluşturulmuştur.
Türkiye, Avrupa Komisyonu'nun kurucu üyeleri arasında sayılmaktadır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin denetim sürecine bireysel başvuru hakkını 1987'de ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin zorunlu yargı yetkisini 1990'da kabul etmiştir. Ülkemiz ulusal düzeyde yürütülen reform çalışmalarında sözleşme hükümlerini ve mahkeme içtihadını temel almaktadır. Anayasa Mahkemesi de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının ulusal yargı sistemimiz tarafından esas alınmasını öngören bir karar kabul etmiştir. Gerçekten Avrupa Birliği'nin Kopenhag kriterleri olarak tanımlanan demokrasi ve insan hakları ölçütlerinin temeli de büyük ölçüde bu sözleşme hükümleri ve mahkeme içtihatlarıdır. Dolayısıyla bu ölçütlere uyum ile esasen Avrupa Birliği'ne üyelik hedefinden kaynaklanan yükümlülükleri de ülkemiz yerine getirmelidir kanaatindeyim. Türkiye, Avrupa Komisyonu'nun önemli bir boyutu olan Avrupa İşkencenin Önlenmesi Sözleşmesi'nin denetim organı Avrupa İşkencenin Önlenmesi Komitesi ile de yapıcı bir yaklaşımla işbirliği yapmaktadır. Cezaevi reformu konusunda bu işbirliğinin yararı görülmüştür. Cezaevlerinin reformu sürecinde komitenin tavsiyeleri dikkate alınmıştır. Komitede bu konuda yapılan çalışmaları tatmin edici bulduğunu çeşitli versiyonlarda basın yoluyla da açıklamıştır. Saydamlık anlayışına uygun şekilde komitenin ülkemize yaptığı ziyaretler sonrasında hazırladığı raporların gizliliğinin kaldırılarak yayınlanmasına izin verilmelidir. Böylece yapılanlar ile eksik kalanlar kamuoyunun bilgisine sunulmalı, karar süreçlerine ilgili çevrelerin katılımı özendirmesi sağlanmalıdır diye düşünüyorum. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, beni bugün bu konuda dinlediğiniz için hepinize en derin saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Burası 6 Mayıs, burası Lüksemburg, günlerden 6 Mayıs 2022. Hepinize en derin saygı ve hürmetlerimi sunuyor. Allah'a emanet olun diyorum. Dolayısıyla beni dinlediğiniz için tekrar saygı ve hürmetlerimi belirtiyorum.